Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü ve Gaziantep Ticaret Odası Başkanı Eyüp Bartık bölgesel işbirliğinin önemiyle ilgili görüş alışverişinde bulundu. Sözlü ve Bartık, Marmara'ya alternatif bir rakip bir bölge oluşturmak için çalışılması gerektiği konusunda görüş birliğine vardı.
İnşallah yani biz de katkı koyarız.
İnşallah.
Bölge birbirini besler. Bir bölge her şey zenginleştikçe bundan birbirine nasiplenir.
Gaziantep Ticaret Odası Başkanı Eyüp Bartık'ı makamında ağırlayan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü, bölgedeki illerin güç birliği yaparak her açıdan daha da büyüyebileceğini ifade etti. Bölgedeki illerin birbirlerini beslemesi ve birlikteliğin sinerjisinden yararlanması gerektiğini kaydetti. Güney kuşağında yeni bir alternatif koridor açmak zorunda olduklarını da dile getirdi.
Güney kuşağında yeni bir alternatif koridor açmak zorundayız.
Adana olursa olmaz. Evet.
Yani Marmara'nın yükünü paylaşacak, Marmara'yla rekabet edecek, Marmara'nın belki bir gün önüne geçecek yeni bakir bölgeleri, denizimiz, ulaşımımız, otoyollarımız oradan daha bakir, daha elverişli.
Bölgesel birlikteliğin önemi konusunda Başkan Sözlü'ye katıldığını vurgulayan Gaziantep Ticaret Odası Başkanı Eyüp Bartık ise bundan sonra da biz bölgeyi kurtarmalıyız. Tek başına Gaziantep'i kurtarmak bir işe yaramaz. Gaziantep'in son dönemdeki başarısının ortak hareket etmeye, birlikteliğe borçluyuz. Adana'nın da buna ihtiyacı var diye konuştu.
Adana, e, Kahramanmaraş, Urfa, Adıyaman, Gaziantep buraları dolaştıracak bir altyapı kurmamız lazım.